Saint Maurice, tarih ve doğanın kucaklaştığı yer. Herkese merhaba, Saint Maurice'e hoş geldiniz. İsviçre'nin Rhône Vadisi'nde heybetli dağların zengin bir tarihle buluştuğu gizli bir cennetteyiz. Gördüğünüz gibi bu şirin kasaba sadece güzel manzaralardan ibaret değil, her taşının eski zamanların hikayelerini fısıldadığı bir yer. Yüzyıllar boyunca tıpkı bizim gibi hacılar ve gezginler Saint Maurice'in büyüsünü deneyimlemek için buraya çekildiler. Gelin, yüzyılların tarihini ve kültürünü birlikte keşfedelim ve bu çok özel yerin eşsiz cazibesinin tadını çıkaralım. Şimdi altıncı yüzyıldan beri bu vadiye bekçilik eden Abbaye de Saint Maurice'in önünde duruyoruz. Düşünsenize, burası bin beş yüz yıldan uzun süredir inanç ve bilginin merkezi olmuş ve tüm Avrupa'nın en eski, sürekli yerleşim gören manastırlarından biri haline gelmiş. Aziz Maurice'in kendisi tarafından kurulan manastırın hikayesi, efsaneye göre Hristiyan inançları uğruna şehit edilen Romalı askerler olan Teban Lejyonu'nun efsanesiyle iç içedir. Benimle içeri adım atın ve eski kilisenin içinde dolaşırken tarihin ağırlığını hissedin. Detaylara, sayısız keşiş ve hacının ayak sesleriyle parlatılmış, yıpranmış taş zeminlere dikkatlice bakın. Yüzyıllık el yazmalarının ve eserlerin geçmişi canlandırdığı Manastır Müzesi'nde mutlaka biraz zaman geçirin. Abbaye de Saint Maurice'in derinliklerinde gizli bir hazine yatıyor. Pek de gizli değil aslında, daha çok bir hazine odası. Arkadaşlar, burası sıradan bir kasa değil. Burada Avrupa'nın en etkileyici kutsal emanet koleksiyonlarından birini bulacağız. Düşünün, bu değerli eşyalardan bazıları Roma dönemine kadar uzanıyor. Çoktan gitmiş eller tarafından dokunulmuş tarih parçaları. Yüzyıllık, nefes kesici bir sanatla işlenmiş, yüzeyleri altın ve değerli taşlarla ışıldayan kutsal emanet kutularına bakın. Bunlar sadece güzel nesneler değil. İnanç dağları hareket ettirirken, inancın kalıcı gücünün bir kanıtı olan bir zamana somut bağlantılar. Şimdi bakışlarımızı maneviden stratejiye, yüzyıllarca süren çatışmalara ve değişimlere tanıklık etmiş bir yere çevirelim. Saint Maurice Kalesi. Rhône Nehri'nin yukarısında yer alan bu kale, Roma döneminden beri vadinin koruyucusu olarak durmaktadır. Yıllar önce tam da o köprüden geçen lejyonları hayal edebiliyor musunuz? Yıllar geçtikçe kale yıkılıp yeniden inşa edildi, genişletildi ve güçlendirildi. Tarihin iniş çıkışlarına sessiz bir tanık oldu. Bugün askerlerin ve soyluların ayak izlerini takip ederek, kılıçların çarpışını ve yay kirişlerinin sesini hayal ederek surlarında ve kulelerinde dolaşabiliriz. Buradan manzara tek kelimeyle nefes kesici. Bu stratejik konumun neden bu kadar şiddetle savunulduğunu bize hatırlatan panoramik bir Rhône Vadisi manzarası.
Şimdi sizi Saint Maurice yakınlarında bulunan bir doğa harikasına götürüyorum. Peri Mağarası. Saint Maurice'e yaptığımız yolculuk sadece insan yapımı harikalarla ilgili değil. Doğa da bu büyülü yere damgasını vurmuş. Kasabadan kısa bir mesafede Peri Mağarası'nı keşfediyoruz. Şimdi periler hakkında bir bilgim yok ama bu mağara büyüleyici. on dokuzuncu yüzyılda keşfedilen bu yeraltı harikalar diyarı, sarkıt ve dikitlerden oluşan bir senfoni, suyun bin yıllar boyunca süren yavaş ve sabırlı çalışmasının bir kanıtı. Dikkatlice dinleyin. Belki de o perilerin fısıltılarını duyarsınız ya da belki de sadece mağara tavanından düşen su damlalarının yankılarıdır. Her iki şekilde de büyülü bir deneyim. İsviçre, İsviçre olmadan çok önce bu bölge Roma İmparatorluğu'nun hayati bir karakolu olan Agaunum olarak biliniyordu. Burası tarih kitaplarında Romalı lejyonların Menüsençi beşinci yüzyılda şehit edildiği yer olarak geçer. Burada Saint Maurice'de o güçlü medeniyetin yankıları hala hissedilebilir. Kasabada dolaşırken şehrin stratejik öneminin bir kanıtı olan Roma duvarlarının kalıntılarına dikkat edin. Romalı lejyonların sokaklarda yürüdüğünü, sandaletlerinin tam da bu taşlara çarptığını hayal edin. Ve yollara dikkatlice bakın. Bazıları hala Roma savaş arabalarının izlerini taşıyor. Tarihin asla gerçekten kaybolmadığını, sadece ayaklarımızın altına gömüldüğünü hatırlatıyor. Şimdi zamanın yavaşladığı Saint Maurice'in kalbinde dolaşalım. Bu şirin kasaba, tarihle dolu Arnavut kaldırımlı sokakları ve büyüleyici yapılarıyla sizi büyüleyecek. Dar, dolambaçlı sokakları ve asırlık binalarıyla eski şehir merkezi duyular için bir şölen. Küçük detayları takdir etmek için bir dakikanızı ayırın. on yedinci yüzyıl evlerinin renkli cepheleri, eski çeşmelerde suyun hafifçe sıçraması, sayısız ayak iziyle pürüzsüz hale getirilmiş Arnavut kaldırımlı sokaklar. Burası tadını çıkarmak, haritasız dolaşmak, gizli avluları ve büyüleyici kafeleri keşfetmek için bir yer. Yerel dükkanlara uğramayı unutmayın. Saint Maurice'de geçirdiğiniz zamanı hatırlamak için eşsiz bir hediyelik eşya bulabilirsiniz. Evet dostlar, Saint Maurice'e yaptığımız yolculuk sona erdi ama burada yarattığımız anılar ömür boyu bizimle kalacak. Umarım bu geziyi benim kadar beğenmişsinizdir. Abbaye'nin manevi yüksekliklerinden Peri Mağarası'nın derinliklerine kadar bu küçük kasaba hayal gücümüzü ele geçirdi ve bize tarihin ve doğanın kalıcı gücünü hatırlattı. Yani kendinizi İsviçre'de dolaşırken bulursanız Saint Maurice'e mutlaka uğrayın. Eşsiz atmosferini içinize çekmek için biraz zaman ayırın ve eski hikayelerinin ve doğal harikalarının ruhunuzu fethetmesine izin verin. Herkese iyi yolculuklar.